Beypazarı, Ankara'nın şirin ve güzel ilçesi. Güzel yürekli insanları ve tarihi yapısıyla her zaman farklı bir şehir olmuş. Bir şehir, sabah erken uyanır, gündüz yaşar, gece ışıldar. Günaydın şehrim, merhaba gökyüzüm, selam sana Beypazarı. Beypazarı'nın en önemli simgelerinden birisi Beypazarı evleridir. Şehre adım atar atmaz bir minyatür inceliğinde Beypazarı'nın can damarına yerleşmiş tarihi evler karşılar sizi. Bu evlere önce hayret eder, sonra hayranlık duyar ve seversiniz. Anadolu evlerinin mimari özelliklerini taşıyan bu konaklar, çamdan kapılarını aralayarak samimi, sıcak yaşantılara ev sahipliği yaparak adeta Beypazarı'na eşsiz bir güzellik katıyor. Tarihe tanıklık eden ve her biri tarihi eser niteliği taşıyan evler, her sokakta adeta bizleri selamlamakta. Birbirine komşu evlerdeki kapılar, pencereler, kuşkanalar birbirine bakar durumda. Bu iç içe yerleşim tarzı sosyal yaşamın ve ilişkilerin samimiyetine işaret ediyor. Bahçelerin komşu evlerle neredeyse bitişik olması da halk arasındaki güven duygusunu gösteriyor. Beypazarı'nın evlerine baktığımızda evler haremlik ve selamlık diye iki bölümden oluşur. Evin üst katına girilen kapıdan evin erkek çalışanlarının girmesi yasaktır. Mutfağın yan tarafında dönen bir dolapla evin erkek çalışanı ile kadın çalışanları birbirlerini görmeden yemek alışverişi yapabilmekteydi. Yemek hazırlanan bu mutfağa dış mutfak denirdi. Dış mutfak, yemek kokularının yaşamın sürdüğü evin içine girmemesi için yapılmıştır. Aynı zamanda yangın durumunda daha korunaklı bir seçenek. Beypazarı evlerinin geneline baktığımızda mutfak sadece içeride bulunmaktadır. Dış mutfakta kullanılan dönen dolapların hoş bir de hikayesi bulunmakta. Rivayete göre geçmişte mutfakta çalışan bir kız ile evin diğer işlerini yapan bir erkek çalışan bu dolaplar sayesinde mektuplaşmaya başlıyor. Zamanla bu erkek ve kız birbirlerine aşık oluyorlar. Bir gün mektup başka birinin eline geçiyor ve durum anlaşılıyor. Ancak kızı utandırmamak için de bunu yüzüne söylemiyorlar. Bir tartışma esnasında kızın annesi, "Sen sus bakalım, biz senin ne dolaplar çevirdiğini bilmiyor muyuz?" diyerek ufak bir serzenişte bulunuyor. Dolap çevirmek deyiminin çıkış noktasının bu hikaye olduğu düşünülmektedir.
Mutfakta aynı zamanda kim geldi penceresi bulunmaktadır. Gelen gideni kadınlar buradan kendilerini göstermeyecek şekilde tasarlanan, önünde kafes bulunan bir camdan görmekteydiler. Evlerin iç yapılarına bakacak olursak, Beypazarı evlerinde mahzenler de bulunuyor. Beypazarı'nda endüstri öncesinde besinler yazın sıcaktan, kışın soğuktan korunmak üzere mahzenlere konuluyordu. Beypazarı evlerinde misafirler için de odalar bulunuyor. Eve yatılı gelen misafirler için bu oda tasarlanmış. Odanın içinde bir banyo ve dolap bulunuyor. Yüklük dediğimiz yatağın yorganın olduğu kısımda mevcut. Odanın camlarında demir parmaklıklar bulunuyor. Bunun bir nedeni ise evin yapıldığı tarihte ülke karışık bir durumda olduğundan önlem olarak camlarda demir parmaklıklar kullanılmış. Giriş katlarda ise genel olarak zeminde taş kullanılmasına rağmen bu odada özel bir durum olarak tahta döşenmiş. Evin hayat kısmında bir de kiler bölümü vardır. Bu bölümde mahzene göre farklı bir durum olarak bozulması daha zor olan kuru gıdalar saklanmaktaydı. Beypazarı evlerinde iki adet mutfak bulunuyor. Birisi giriş kısmında dış mutfak, diğeri ise hemen kilerin yanındaki kışa hazırlık mutfağı olarak yapılmış. Tarhana, turşu, salça gibi kışın tüketilmek için hazırlanan besinler burada hazırlanıyordu. Evin ikinci katına geldiğimizde bizi bir sofa karşılıyor. Sofada yemekler yenilir, sohbetler edilir, aynı zamanda toplantılar da yapılırdı. Duvarda asılı olan şey bir aşk mektubu. Bu mektubu bir genç kız sevdiği adama Osmanlıca olarak bir tülbente işlemiş. Şüphesiz ki büyük emek verilerek yazılan bu mektubun zamanında büyük değeri vardı sevenler için. Sofanın tavanında ise çok ilginç bir süsleme bulunmakta. Bu süslemeyi yapan mimarın baklava istediği için bunu tasarladığı söylenmekte. Evin sahibi de bunu görünce bir tepsi baklava yaptırarak bu jest ile evin hem bitimini kutlamış hem de ağızlarının tatlanmasını sağlamış. İkinci katta ayrıca evde yeni gelen gelinin odasını görüyoruz. Yeni gelin eşine ısınması için üç dört ay bu özel olarak hazırlanmış odada kalmaktaydı. Genelde yeni gelin odasındaki yatakta cibinlik ve süslemeler olurdu. üç dört aylık süreden sonra bu süslü yatağın yerini yer yatağı alıyordu. Diğer yatak odalarında olduğu gibi burada da banyo ve dolap bulunmaktadır.
Yeni gelin odasının yanında büyük gelin odası da bulunuyor. Burada evin büyük oğlu ve gelini kalıyordu. Mahremiyete önem verdiklerinden dolayı bu odada da diğer odalarda olduğu gibi banyo bulunmaktaydı. Bu banyoların geleneksel adı da gusülhanedir. İkinci katta ayrıca evin büyükleri için anne ve babanın kaldığı bir oda daha bulunuyor. Bu odaya baş oda deniliyordu. Diğer odalarda da gördüğümüz sistem burada da geçerli. Anne baba burayı hem yatak odası hem de oturma odası olarak kullanıyordu. Ailenin ibadetini yapacağı ve yine sohbet edip dinleneceği bir oda bulunuyor. Adına da eyvan denilmiş. Eyvan, üç tarafı kapalı, tek tarafı açık yer anlamına gelir. Özelliği aydınlık olması ve ses geçirmemesidir. Kış şartlarına ayak uydurmak için de odalar mangallar sayesinde ısıtılıyordu. Seyyar olarak taşınabilen bu mangal oda oda dolaştırılıyordu. Soba veya benzeri ısıtıcılar kullanılmıyordu. Mangalın üzerindeki kuş figürünün bir anlamı vardı. Bu figür eve gelen misafirlere bu kapak kapalı olduğunda müsait değiliz mesajını vermiş oluyordu. BEYPAZARI evlerinin çatı katına kuşkana denir. Ailenin kışlık yiyeceklerini kuruttuğu alan. Aynı zamanda burada kına geceleri ve eğlenceler düzenleniyordu. Kuşkana, Beypazarı'nın tarihi evlerini diğer evlerden farklı kılan bir bölüm. Beypazarı, babadan oğula geçen bir mirası taşıyor. Balığın bereketi, zeytinin nezaketi ve doğanın her türlü hikmetiyle Beypazarı varlığını tam da bu mirasın üzerinde devam ettiriyor. Yeşilin her tonunu gözlerinde taşıyan çalışkan insanlar, gördüklerini, yaşadıklarını gelecek nesillere aktarıyor. Tarihi yapıları hayal gücünüzün zenginliğine göre şekillendirebilmek, zeytin ağacının dalındaki güvercinleri seyredebilmek için Beypazarı'nı görmek gerek.